Rize Emniyet Müdürü olarak görev yaptığı sırada iki bin on sekiz yılında makamında uğradığı silahlı saldırı sonucu şehit olan Altuğ Verdi'nin babası emekli Emniyet Müdürü Ertuğrul Verdi Mersin'de son yolculuğuna uğurlandı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Düzce İlçe Emniyet Müdürü olarak görev yapan Verdi, meslek hayatı boyunca görev yaptığı illerde gösterdiği özveri ve çalışkanlığıyla hatırlanıyordu. Bir süredir rahatsızlığı nedeniyle İstanbul'da tedavi gören Ertuğrul Verdi, önceki gün hayatını kaybetti. Ertuğrul Verdi için Mersin'de cenaze töreni düzenlendi. Türk bayrağına sarılı naaşı Yenişehir ilçesindeki Muğdat Camisi'ne getirildi. Törene Verdi'nin ailesi ve yakınlarının yanı sıra emniyet teşkilatı mensupları, meslektaşları ve çok sayıda vatandaş katıldı. İl Müftü Yardımcısı Recep Çarpar'ın kıldırdığı cenaze namazının ardından Ertuğrul Verdi'nin cenazesi, oğlu Şehit Emniyet Müdürü Altuğ Verdi'nin yanına Mezitli Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Selam, dur. Esas duruş. Yerlerinize. Uygun adım ileri, marş.
Selam, dur. Esas duruş.
Nasıl bilirdiniz? Dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal etmenizi bekler. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Şimdi Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Selam, dur. Esas duruş. Sağ, al.
Tahsin abi.
Takip edeceğim.